Bayburt ve Erzincan'da eğitime bir gün ara verildi. Van'da tipi de mahsur kalanlar oldu. Iğdır'da göç etmeyen leylekler kar altında kaldı. Doğu Anadolu yeniden yoğun kar yağışına teslim. Erzincan'da kar ve tipi etkili oldu. Olumsuz hava şartları nedeniyle bugün eğitime bir gün süreyle ara verildi. Kent merkezinde belediye ekipleri, şehirler arası yollarda karayolları ekipleri karla mücadele ve tuzlama çalışması yaptı. Kar yağışı yüksek kesimlerde daha yoğundu. Sakaltutan ve Ahmediye geçitlerinde buzlanma meydana geldi. Tipi ve buzlanma nedeniyle özellikle ağır tonajlı araçların ilerlemekte zorlandığı geçitlerde can ve mal kaybı yaşanmaması amacıyla trafik ekipleri tedbir aldı. Bayburt'ta da yoğun yağış kar tatilini beraberinde getirdi. Demirözü ilçesinde eğitim ve öğretime bir gün süreyle ara verildi. Okula gitmeyen çocuklar karı eğlenceye dönüştürdü. Ellerine geçirdikleri poşetler ve tahta parçalarıyla yokuşlardan kayarak gönüllerince eğlendiler.
Ben Cemre, ikiz kardeşim Ceyhun'la birlikte karın tadını çıkarıyoruz. Okullar kar nedeniyle tatil edildi.
Van'da ise kar adeta bir eziyet, özellikle kırsal bölgelerde etkili olan kar yağışı ve yoğun tipi hayatı olumsuz etkiliyor. Burası da o noktalardan biri. Çaldıran ilçesine bağlı Beydoğan mahallesinde taşımalı olarak eğitim gören öğrencileri taşıyan iki servis aracı yoğun tipi ve kar nedeniyle mahsur kaldı. Ekipler zor olsa da bölgeye ulaşmayı başardı. Öğrencileri kurtarmaları ise yaklaşık 3 saat sürdü. Günpınar ilçesinde mahsur kalan bir otomobille Çatak ilçesinde mahsur kalan bir kamyonette ekiplerin yoğun çalışmasıyla kurtarıldı. Burası ise Iğdır. Yoğun kar yağışı kenti beyaza bürüdü. Kış olmasına rağmen göç etmeyen leyleklerin yuvaları da karla kaplandı. Batman'ın Sason ilçesinde de kar yağışı nedeniyle 8 köylü 13 mezarın yolu ulaşıma kapandı. İl Özel İdaresi ekipleri kapalı yolların açılması için çalışma başlattı. Ekipler ayrıca sürücüleri uyarıp kış tedbirlerini almalarını istedi.